Bakan mısınız yoksa görevli misiniz? Ha, hangi? Ha, bir de arkadaşlar. Arkadaşlar gelin, basın gelmiş. Derdimizi basına bir anlatalım, gelin.
Hani basın nerede hani?
Gel aha basın, aha basın.
Basın hangi haber kanalıdır? TRT Haber mi?
Anlasın, anlasın, anlasın. Fark etmez.
Yok yok.
Biz de gidiyoruz.
Abi ben mazotu borç almışım.
Muhtar gelsin, muhtar gel. TRT Haber kanalı gelmiş. Baba gel.
Gübreyi borç almışım.
Gel baba gel anlat.
Tarlaya ekmişim.
Gel derdini anlat ya.
Tarlamı
Eze eze.
Niye gidiyorsun ki?
Eze eze köyümün merasına
Yüzbaşı gelecek.
Şöyle bir adam çekeyim.
girmiş yani. Merayı işgal etmiş.
Güzel bir röportaj.
Ben yemin ederim köyün bayanları da geliyordu. Ben durdurdum. Yani bu inisiyatifi siz kullanın da.
Apo. Bizim bugünkü eylemimizin sebebi yıllardan beri sonuçlanmamış ve sonuçlanmayı hiç umut etmediğimiz bir davadan dolayıdır. Şu anda köyümüzün merası başka bir köy tarafından işgal edilmiş.
İsrail edilmiş.
İşgal edilmiş.
Hangi köy?
Küçük Yusuf Köy Kocabahçe tarafından, Küçük Yusuf Köy'ün merası Kocabahçe Köyü tarafından işgal edilmiş.
İkinci Cebren.
Bizim sayın valimizin de bilgisi var.
Ne devlet var ne yüzbaşı var. Hiç kimse yok.
Bütün valinin bilgilerine rağmen biz bu duruma gelmişiz ve kendimizi artık köyde, o köyde yaşanmaz duruma geldiğimiz için buraya gelmişiz. Bizim gayemiz herhangi bir kötülük, bir amaç, bir başkalarına bir saldırı,
Bir mera da merayı da elimize aldı.
Ne zamandır sürüyor bu dava?
taşkınlık değildir.
Olay çoktandır.
Olay çoktan beri sürüyor, çoktan devam ediyor.
Kanunu dinlemeden gelmiş tekrar meramızı işgal etmiş, çoluk çocuklarımız mağdurdur. Devlet de bize baksın, devlet yüzbaşıya 100 kere telefon ettik. Cinayet çıkmasın, ben kendim büyük olarak cahillerin önüne geçtim. Burada da şikayet etmişler, çevik kuvveti, trafik polisleri motorlarımızı eylettiler. Biz valiye çıkacaktık, bırakmadılar. Şimdi böyle mağduruz, devlet bize baksın, ne yapar?
Kim gitti valiyle görüşmeye?
Köyün heyeti gitti, muhtarla köyün birkaç kişisi gitti.
Muhtarla köy heyeti.
Verdiği bu kararı birisi okusun.
Şu an bizim köy işgal altındadır.
Bir tane kültürlü bir insan çağırıyorum. Kültürlü bir insan çağırıyorum. Yargıtay'ın verdiği kararı dinlemiyorlar, basıyorlar, gidiyorlar.
Bugün PKK bitti, bunların baskısı, bunların şey bitmedi.
Bu kararı ben vermemişim, biz vermemişim.
Öyle bu doğru.
Gerçekten bitmedi.
Yargıtay
Adam
Kamera çıksın,
vermiş.
devleti tanımıyor, Yargıtay'ı bilmiyor,
kamera çıksın okusun.
Aha da bizim kararımız var.
saygı yoksa.
Yargıtay 12 üyesinin imzası vardır burada.
Bizim kararımız var.
Ha, cinayet olduğu zaman devlet var, olmadığı zaman yok.
Yoktur.
Olduğu zaman köyde adam bırakmamış.
Şimdi 20 kişi bizim 20 adamımız içeride suçsuz günahsız yatıyor.
Herkesi toplamış, cezaevine atmış. Bu karar
Karar
Ben burada Dışişleri Bakanı'na çağırıyorum.
Ya
Adalet Bakanlığı'na çağırıyorum.
bir gün demem ne işine git top kirne abit ne keli. Ya
Bizim 20 kişimiz, 20 adamımız hapiste.
bir kes derman ne istiyor?
Ben Sayın Başbakan'a çağırıyorum. Sayın Adalet Bakanı'na çağırıyorum. Ankara Yargıtay Mahkemesi 11 üyesinin imzası vardır bu kararda.
Davacının davasının kabulüne, fen bilirkişilerinin 11. ayın 2'si 2011 tarih raporlarına ekli bir sayılı krokide mavi renkle gösterilen sınırın Küçükyusuf köyüne mera sınırı olarak kabulüyle rapora ekli 4 numaralı krokide gösterilen ilk yerden davalı Kocabahçe köyünün hayvan otlatmak ve yaylak yapmak suretiyle yaptığı
Yukarıda sınırı da şey.
tecavüzün menine, burada o köyün Küçükyusuf köyünün merasına tecavüz ettiği belirtiliyor.
Cinayet. Geçen sene devlet böyle biz bağırdık, geldik, bakmadı bize, cinayet aramızda çıktı. 2 ölü öldü. Şimdi 20 adamımız mahkumdur.
Sizin köyden mi ölenler?
Bizim köyde 20 tanesi şimdi cezaevinde demir parmaklarının
Öldürmediğimiz halde mahkum.
Bizim meralarımız yok.
arkasındadır.
Şimdi siz merayı kullanamıyor musunuz?
Kullanamıyoruz.
Kendi meramı Aa.
Kullanamıyoruz.
4. ayın 29'unda geçen sene istenmeyen olaylar meydana geldi. Bu olaylardan dolayı iki kişi onlardan vefat etti. Bizde de şu anda 20 kişi, 12 kişi cezaevinde, 4 tane tahliye var. Elimizde de Yargıtay'ın verdiği bir karar vardır. Buradaki mahkeme de aynen o Yargıtay kararına uydu. Hiçbir hakları orada olmadığı halde bu gece saat 24 sıralarında Kars Valinin haberi var mı yok mu onu tam olarak doğru bilmiyorum. Ne doğrultuda olduğunu şu anda çalışmaları devam ediyor. 3000 hayvanla 50 traktörle oraya kendi meramıza şu anda haksız halde baskın yaptılar. Ve daha önce Sayın Kars Valisi'nin bu konuyla ilgili her iki köyde kullanmayacak ihtiyat tedbir kararı vardır. Sayın Valimle şimdi görüştük. Gereken çalışmalarını yapıyor. Onların muhtarıyla konuştuktan sonra gereken bir karar ne çıkarsa bize iletecek.
Bu mera dediğin yer sizin köye ne kadar uzaklıkta?
Onları yönlendirir.
500 metre. 500 metre şu anda herhangi bir can güvenliği, diğer köye 10 kilometre, 13 kilometre uzaklıkta.
Diğer köye ne kadar?
Yargıtay şu anda tamamen bizim kadim davalık olan yer 3132 dönüm.
Ne kadar o alan, ne kadar bir alan?
Şu anda burada kararımızda yazılıdır.
Aha Yargıtay gönderdiği karar.
Yargıtay'ın kararı vardır burada.
Ver onu göster.
Ve bu Yargıtay kararının da son krokisi de buradadır. Kocabahçe köyüne ait herhangi bir şey burada yoktur.
Kaç yıldır sürüyor bu mesele?
Bu yaklaşık 30-35 yıldır sürüyor.
Sonuçlanmıyor. Sürekli mahkeme devam ediyor.
Sürekli mahkeme, mahkeme, hukuk, mahkeme.
Hukuk yolu kapandı. Hukuksal hukuk.
Ama bu karardan sonra, Yargıtay kararından sonra hukuk yolu kapandı.
He.
Yargıtay'da gelen kararı onlar tekrar temyize gönderecekler.
Hukuk görevini yaptı, bitirdi.
Hukuk görevini yaptı. Orada tamamen hiçbir hakları olmadığını, Küçükyusuf köyün kadim merası olduğunu gerekçeli kararımızda vardır. Devletin yasal hakları neyse sonuna kadar da gitmeye, gerekirse İçişleri Bakanlığı'na, Başbakan'a kadar burada bak duyuruyorum sesimizi.
Burada duyuruyoruz. Onlara da duyuruyoruz.
Lütfen devletin büyükleri bu işe el atsın. Bizimse bizim, onlarsa onların en azından bir çözümü bulunsun.
Vali görevini yapmıyor.
Benim tarlamı otarıyor, yerimi otarıyor, gücümü otarıyor.
Tarla kalmaz ki.
Ben bu motoru götürüp sahipsiz ne yapacağım? Koy motoru da yakın gitsin. Ne yapacağım?
Kesiyor.
Ya siz ne bekliyorsunuz? Neye dayanıyorsunuz? Neye gideceksiniz? Yeriniz var mı köyde? E daha ne istiyorsunuz? Ancak biz yolu keseriz, gelsin bizi hepimizi içeri, zaten 20 kişi içeride yatıyor. Koy 20 kişi daha içeride yatsın. Başka çare yok.
Evet, telefonu bak.
Ne oturun oturun.
Yüzbaşı, başka 8'de vali ikna.